Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müthiş şakayla karşınızdayım. Arkadaşlar daha demin video çektim ama o olmadı yani. Sesler falan çıkmış o yüzden. Ee, arkadaşlar ben buraya şaka yapmıştım. Mesela arkadaşlar buradan başladım Koray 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 diye. Ne oldu dedi. Kanka senin kanal telif yemiş. Hangi kanal? Senin dedim ya, of üzüldüm ama <laughs> şey dedim. Hangi kanalım ama senin bildiğin kanal. S T Koray Bey mi? Yo yememişler. Öbür kanal. Yo o da yememiş. Manyak mısın oğlum? Başka kanalım yok ki zaten iki tane var. Başak mı geçiyorsun oğlum? Kanka videosu bak. Kalbime indirdin çakal. Evet. yedi yani arkadaşlar. Böyle. İki, e, bu da ikinci şakamız olsun. Sizleri seviyorum. Ee, böyle arkadaşlar sizi eğlene, eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Sizleri seviyorum. İyi günler.